Hoş geldiniz.
Ellerinize sağlık. Selamünaleyküm. Gününüz hayır olsun. Sabahınız hayır olsun. Ara sıra böyle etkinliklerin olması lazım. Sağ olasınız. Hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm. Cümleten selamünaleyküm. Allah hepinizden razı olsun. Ellerinize sağlık. Cümleten selamünaleyküm. Sendikamızla işbirliği halinde Park Bahçeler birimimizin organize etmiş olduğu böyle anlamlı bir çalışmadan dolayı ben tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Tabii Kültür Yolu Festivali süresince festivalimiz Kayserimize renk kattı ama en çok da isimsiz kahramanlar. Sizler gayret ettiniz. Her birinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kayserimiz gerçekten belediyecilikte örnek bir tavır sergiliyor. Herkes tarafından model belediyecilik olarak anılıyor. Bunu sağlayan sizlersiniz. Her birinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tek taş ile duvar olmaz, tek çiçek ile bahar gelmez. Biz bunların farkındayız. Elbette yapılan her güzel işte yönetime yansır. Sizlerden birisi olarak bu çalışmaları yapıyor. Bizim geçmişten beri bildiğimiz Hak İşimizin bünyesindeki sendikaların da elbette ki ruhuna yakışan anlayış da budur. Birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma, devletimize, milletimize, şehrimize sahip çıkma. Bu işin olmazsa olmazı. Huzur her işin ilacı. İnşallah bu anlayış içerisinde dayanışarak, kenetlenerek çalışmaya devam edeceğiz. Ben emeğinize sağlık diyorum. Elbette Kayseri bir bütün, Kayseri'ye birlik, beraberlik yakışır diyor. Her birinizin alnından öpüyorum. Sizleri seviyoruz. Dua ediyoruz. Ailelerinizle, yakınlarınızla, dostlarınızla huzur içerisinde İnşallah yaşamayı, çalışmayı Mevlam lütfetsin diyoruz. İşimizi iyi yapalım. İnşallah birbirimize sahip çıkalım. Dua edelim diyor. Böyle güzel bir organizasyon yapan arkadaşlarımıza ben huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.